Merhaba arkadaşlar. Coolman S44 çanta tip Webasto. Bununla ilgili çok sık karşılaştığımız sorulardan birisi de bu cihazla ofisimi ya da çalışma alanımı ya da kaldığım odayı ısıtabilir miyim? Evet, gayet rahatlıkla ısıtabilirsiniz. Şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası benim ofisim. 30 metrekare. 30 metrekarelik ofisi ben havalar soğuduğundan beri bu cihazla ısıtıyorum ve sadece birinci kademeyle burayı fazlasıyla ısıtıyor. 30 derece oluyor içerisi. Sık sık da kapatıyorum. Uzaktan kumandası var zaten. Oturduğum yerden kapatıyorum. Tekrar içerisi soğumaya başladığında açıyorum. Cihaz çok az bir enerji harcıyor. Yok denecek kadar. Ya bir telefon şarj etmek gibi bir şey yani. İçinde küçük bir fanı var. Dijital ekranı var. Evet, enerjiye, elektrik enerjisine ihtiyacı var ama yok denecek kadar elektrik harcıyor. Yakıtla ısıtma yapıyor. 5 litrelik bir yakıt deposu var. Ben sürekli birinci kademede kullandığım için 1 litre ile 7-8 saat ısıtma sağlıyor. Bunun kademesini yükselttikçe tabii ki yakıt tüketimi çoğalıyor. Ama şunu bilmenizi isterim ki yani 100 metrekare bir alanı 3. kademede rahatlıkla bu şekilde ısıtabilir. Eğer ki ofisiniz ya da ısıtmak istediğiniz alan böyle dışarıya bakıyorsa, dışarıda şu anda 3 derece sıcaklık var. İçerisi 30 derece. Egzozunu bu şekilde dışarı çıkarmanız yeterli. Geriye sadece fişini takıp yakıt koymak kalıyor. Düğmesine basıyorsunuz. Çalışıyor. Çok da konforlu bir ısıtması var. Yani bu ısıtmayı ne doğalgaz peteğiyle ne de sobayla, elektrik sobayla alabilirsiniz. Az bir enerjiyle çok konforlu bir ısı sağlıyor. Çalışma alanınızı, ofisinizi, kaldığınız odayı ya da yazlığınızın salonunu rahatlıkla bu ürünle fazlasıyla ısıtabilirsiniz.